Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brookhaven'da arkadaşlar, bilin bakalım ne kılığına girip insanlara sosyal deney yapacağız. Arkadaşlar insanlara sosyal deney yapacağız. İlk defa mı yapıyoruz, ikinci defa mı tam hatırlamıyorum ama galiba ilk arkadaşlar. Öyle biliyorum ben. Galiba ilk birincisi bu, aynen. Part 1 bu galiba. Şimdi Brookhaven'a girip hızlıca isterseniz koronavirüs olmaya başlayabiliriz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada oyun premium kaynıyor. <laughs> Oyun premium kaynıyor valla. Ben arkadaşlar koronavirüs olunca nasıl bir ev alıyorum biliyor musunuz? Koronavirüs olunca buradan ev alıyorum. <laughs> Sonra bunu seçiyorum. <laughs> Havuzuna ne yapıyorum biliyor musun? Korona havuzu. <laughs> Koronalı havuz yapıyorum. <laughs> Çünkü koronalar hastalıklar biliyorsunuz suda yok oluyor. <laughs> Bu yüzden koronalı havuz yapıyorum. <laughs> Korona korona diye bir şarkı da açsak mı ya? <laughs> Arkadaşlar çok iyi olur. Hızlıca korona olmaya bakalım isterseniz. Şuradan yemyeşil yapalım. Hatta haberleri açalım. Ne kadar yoğunlaşmışız bakmak için. <laughs> Mantıklı ama aslında. Her korona böyle yapmalı. <laughs> Neyse. Hızlıca küçülelim. Virüsler görünmemelidir. Bu virüslerin en büyük kuralıdır. Bunu hepimiz biliriz. Bir de virüs böyle şöyle bir tipi olsun. Tam yakışıklı. <laughs> Neyse şöyle bir vücudu olsun. Sonra arkadaşlar ben bu virüse ne yapacağım başka biliyor musun? Altını böyle yapıyorum virüsün ben. Sonra altlara altlara altlara. Çık çık çık. He, bunu seçiyorum bir de arkadaşlar. Sonra bir de ne yapıyordum biliyor musunuz? Bir de şunu seçiyordum. Bunu. Böylece koronavirüsümüz hazır hale geliyordu. Ay bir dakika, bunun bir tane saç da mı koyuyorduk biz ya? Böyle tipsiz değildir herhalde bu kadar da. Bu kadar da değildir canım, bir saçı vardır herhalde. Saçı olsun bence. <laughs> Neyse koronavirüs. Şu arada korona yazalım.
Ama arkadaşlar burada Türkler yok. Tek sorun o. Bir Türk serverına girelim. Türk serverı, Türk serverı, Türk, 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 Türk serverı. Türk serverı. Biz kafamıza göre bir tane server'a girelim en iyisi. Ona. Girdik. Burada da çok fazla Arap var ya. Çık gir çık gir çık gir çık gir çık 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 gir. Aa, burada Türk var. Türk kaynıyor bu server. Bu server Türk kaynıyor, güzel. Bu serverda yapabiliriz. Bu server full Türk kaynıyor. Ne kadar güzel. Aman bug oldu. Şeyimizi seçelim. Korona. Korona. Virüs. Koronavirüs. <laughs> Koronavirüs olduk biz. Dışını şöyle bir yeşil yapalım. Şöyle koronalar biliyorsunuz genelde çok mutlu olur. Koronalar, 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 korona, koronada korona, koronada korona. Korona aşımız olmalı ama. Koronaların da bir aşısı olmalı. <laughs> Neyse korona aşısını da bulalım. He, bulduk. Korona aşımızı şükür ki bulduk. Silahları da olmalı bence. Ama bu kadar küçük olmamalı ya. Bence bu olmalı. <laughs> Bir de insanları gözlemeliler. Bu yüzden böyle bir şeyimiz olmalı. Gördüğünüz gibi. Merdivenlerimiz olmalı ve baltamız olmalı arkadaşlar. Hızlıca gidelim hadi. Hop. Bu koronavirüsün bir aracı olmayacak mı? Evet olacak. Hangi koronavirüsün bir aracının olmadığını gördünüz? Korona. Bir de şöyle güzel bir şarkı açalım. Bir de şöyle güzel bir şarkı açarız. Arkadaşlar nasıl olur ama. Şöyle yemyeşil yaptık arabamızı da. Şuradan da korona suyunu fışkırtsın. Korona geliyor. <laughs> Korona geldi.
Korona geldi. Korona geldi. <laughs> Yapan mı seni? Oh. <laughs> Şu an insanlara. Oh, koronavirüsüm ben. Ben koronavirüsüm. Yani şöyle bir aşımızı şey yapalım. Selamun aleyküm. <laughs> Dur seni de be korona. Oldu. Korona oldu. Korona. <laughs> Pıtı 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 pıtı. Biz koronalarız. Biz korona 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 korona. <laughs> Oh. Sakın aşı olma dedik. Sakın aşı olma. Bak. <laughs> Sakın aşı olma dedik, gidiyoruz. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Sinemalara da gidelim arkadaşlar. Ama bizim hastanede olmamız daha doğru olurdu ya. Ama bizim etrafta gezmemiz lazım. Korona etrafta sonuçta. Hastaneden bulaşmıyor. Lan bir çekilin ya. Korona geldi efendim. Korona geldi. Artık koronasın. Hadi bay. <laughs> Korona korona benim yine korona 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 korona. Koronavirüs geldi efendim. Korona biraz geçsin bakalım nerelerde insan bulacak. <laughs> Hapiste bulur mu acaba? <laughs> Chat'te küfür var. O yüzden kapatıyorum. Korona geldi. Hoş geldi. Lan kovalama beni.
Korona geldi. Korona geldi dedik. Korona geldi. Korona, korona, korona. Korona geldi. <laughs> Neyse. Kalkan ya. Ben ölümsüzüm. Aşıyla olurum sadece. Aşıyla ölürüm sadece. Kalkan. Ya. <laughs> Aşı mı? Aa! Anne! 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 Yaklaşma. Yaklaşma. Nerede bu? Kahretsin, kesin maske taktı.
Hayırlı pandemiler. Bye. <laughs> Hayırlı pandemiler dedim bir de. <laughs> Ya tam bir korona olmadım mı şu an? Tam bir korona oldum. Gır yazıyor. <laughs> Korona geliyor efendim. Hoş geliyor. <laughs> Korona geldi arkadaşlar. Günün sorusu. Hiç ailenizden hiçbiri korona oldu mu? Veya korona ailenizden biri korona oldu mu hiç? Olduysa oldu yazın. Olmadıysa olmadı yazın. Bu kadar basit. <laughs> Koronanın ne kadar tehlikeli olduğunu öğrendik. Evet. Selamünaleyküm. Burası kimin eviymiş? Bakalım. Bir kapıyı çalalım. Korona geldi. Korona, korona, korona. <laughs> Koronavirüs geldi. Korona geldi. Selamünaleyküm dedim. Selamünaleyküm, benden bir şey gelmez diyor ama ben sana Allah bilir ne yaparım. Neyse bunlar selamını almadılar. Ben gidiyorum buradan. Korona selamının alınmadığı yerde durmaz. <laughs> Maskemi taktım diyor. Koronavirüs savaşı çıktı. Yok artık koronavirüs savaşı. Oh! Olmuyor.
Ne yaptın sen kendine? Ah, yanıyorum, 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 yanıyorum. Ah! <laughs> Oh. Korona suyu. Beni iyileştirdi. Ben ölmem. Muhahahaha. <laughs> Aşınızı olmayın. Aşı olmayın siz. Ben sizi <laughs> korona yapayım. Şu an oyuncular neye uğradıklarını şaşırdı. Korona suyu. Bu koronalı su. Ah! Kendini yakar. Banyo time.
Dans. Bu deli galiba. Ben bebek değilim ki. Covid'im. Ölürsem benim suçum yok o zaman. Korona oldu. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geliyoruz. Hoşçakalın ve bay bay. Ben bu arada eğlenceye devam edeceğim. Hadi bay.